Aa, seni arıyordum.
Ne haber? Ya.
Vallahi. Şey, ne oldu?
Ee, Gamze'nin söylediği her yere baktım ben.
Hı hı.
Maalesef.
Yapma ya. Ay ne yapacağız biz? Yani biz Nermin'e ayaküstü kırk yalan söyledik biliyor musun? Kız evde dedik. Ay duyarsa yüreğine inecek kadının.
Dur dur dur. Sakin ol. Ben emniyetten geliyorum. Bir arkadaşım var.
Ha?
Durumu anlattım ona. İğne deliğinde bile olsa bulurum ben dedi. Yani iyi haber.
Sen çok iyisin esas. Ay Allah razı olsun senden.
Yok canım. Nermin nasıl? Daha iyi mi?
Yani Nermin, doktorlar diyor ki e, kendine zarar verebilirmiş.
Yapma ya.
Ya biraz hastanede kalması gerekiyormuş. İyi dayanıyor biliyor musun kadıncağız? Vallahi ben olsam tekmil kafayı üşütürüm.
Ya bir şey deme. Ben izin verir miyim buna?
Vallahi ben tadilatta yardımcı olunacak bir şey var mı diye gelmiştim ama... burada başka filmler dönüyor herhalde ha?
Tövbe estağfurullah yarabbim.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Ya sen ne cins bir adamsın ya?
Yasemin, bak şunu konuşturma. Yoksa başka şeyler olacak ha.
Ne olacak ya?
Ya hiçbir şey olmayacak. Senin yüzünden yandı benim evim. Utanmıyor musun böyle elini kolunu sallayarak buraya gelmeye? Gelmişsin bir de burada ahkam kesiyorsun. Git kardeşim, ben senden başka bir şey istemiyorum. Git.
Yasemin.
Ya git, istemiyorum ben senden bir şey. Bakıyor hala. Git bir de posta koyuyor ya. Git benim evimden gelme. Çık git ya, bakma git. Bu sefer aramızı bozmadan gitti.
Baba?
Baba ya. Annenin kovmaktan beter ettiği baba.
Yine mi kavga ettiniz?
Yok kızım, kavga denmez buna. Annen çemkirdi de her zaman olduğu gibi. O Sinan denen herif dikilmiş ustaların başına. Annenin gözünü boyuyor. Saf kadın zaten. Ama sen beni bilirsin kızım. Ben pes etmem. Ben biliyorum onun gözünü nasıl boyayacağımı. Neyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.